Gitarlı motorcudan herkese selamlar. Merinos'tayım. İzmir yolu istikametindeyim. Kültür Park burada. Merinos'ta pardon, Kültür Park kavşağına girdim şu an. Öyle diyeyim. Merinos'tan da geçtim hemen. Oo, ne ara yüze geldik ya. Bu, fark etmeden hızlanıyorum ha. Yani normalde sakin giderim dedim bugün yine. Zaten hep sakin gidiyorum da. Bir anlamadım, değişik oldu. Şu benzin fiyatlarına bak. Hey yavrum. Hey yavrum 19.86 falan filan. Neler neler ya. Vallahi neler neler. Önceki videolarda şey vardı bir tane benim. Benzin 7 lira ünlem falan koymuşum, böyle düşün yani. İnsanlara nasıl böyle şey yaptırdılar, normalleştirdiler var ya. Ya adamlar yapacak bir şey yok şimdi, ne diyeyim. Benzin bizim olmadığı için adamlar ne derse eyvallah yani, yapacak bir şey yok. İndire. <laughs> Hani adamların parası şey oluyor yani, artıyor. Biz de ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Böyle alıyoruz yani. Neyse ki <laughs> 13 lirayken 13 liradayken fullemiştim. Şu an 270 kilometreye geldi. Ve 5-6 litre daha var. Bir ay olmuş alalı ya. Ya bir aydır her gün kullanmıyorum eyvallah ama yine de en azından bir ay kârda gibi düşündüm. Kârdayım yani. Havayı da güzel sandım çıktım. Ya hava güzel ama ya tabii bir soğuğu var. Ama işte ya motorda zaten elleri ve ayakları güzel bir ekipman giyerseniz korursunuz ya da şuralara şeyler takılıyor ya, onlarla falan korursunuz en fazla. O yüzden ben mesela bu eldivenin astarını sökmek zorunda kaldım. Çünkü bir hata yaptım. Islakken bunların astarları da çıkıyor ya böyle çıkarırsanız. Onun gibi bir hata yaptım. Maalesef. Sonra geriye sokamadım. Geri sokamayınca da ne yaptım? Çıkardım. Onun yerine şimdi normal eldivenler var ya, böyle iplikten yapılıyor. <coughs> Pardon. Yani onu giyiyorum, üstüne bunu giyiyorum yani de tabii ki de çok şey olmuyor. Yararı olmuyor ama yapacak bir şey yok. Yeni eldiven alacağız artık. Burası falan koptu eldivenin.
Ya o zaman 200 lirayla falandı. Andes mi? Öyle bir marka. 200 liraya almıştım. Şimdi olmuştur herhalde. En kötü marka 400 lira falan olmuştur. Her şey o kadar çok arttı ki ya. İnanılmaz yani. Yani zaten geçinme derdimiz çok. Şu trend yolcu kardeşim biraz çok şey yaptı ya. Şey oldum. Bir korktum onun için. Çok şeyinden gidiyor, dibinden gidiyor arabanın. Araba bir anda durursa kötü kötü şeyler olabilir maazallah. Çok böyle dip dibe gidiyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Acelesi mi var bilmiyorum ama acelesi bile olsa yani çok tehlikeli şeyler bunlar. Zaten bir garip gidiyor. O motorunda mı sorun var kendisinde mi anlamadım. Böyle bir motoru yalpalanıyor böyle. Umarım bir şey olmaz diyelim. Geçelim, ne diyeyim. Zaten hız yapmak istemiyorum ben ya. Şöyle sağa geçeyim. Arkamdakiler geçsin. Sağ şerit iyidir abi. Sağ şerit candır. Şurası sakin sakin rahat rahat gidersin ya. Bak ben mesela sabitlerim hızı 80'le gidiyorum mis gibi yani. Ne motoru yoracağım ne motorum çok fazla yakacak. Çok da acelem yok. Yani 80'de zaten şehir içinde istediğiniz yere gidebilirsiniz yani. Rahat rahat gidersiniz. Bu yaptığım şey işte. Mesela trafikteyseniz şöyle bir şey gözünüze batar. Herkese aynı eşdeğer gittiğinizi bir an fark edersiniz. Sol şerit hariç. Sağ mı geçeceksin sen? Geç. Tamam. Herkese böyle aynı gidersiniz bir an. İşte o trafikte şeydir. Sürü mü denir artık? Rahat da hissediyor insan ya. Bak mesela ben orta şeritten gidiyorum. Orta şeritte mesela önümdeki iki araba mesafesini koruyor. Ben rahat hissediyorum. Ben de koruyorum mesafemi. Trafikte sürüye uymak biraz iyi bir şey. Hız olarak, mesafe olarak. Yani sürekli şerit değiştirmemek mesela çok önemli. Kal abi şeridinde. Yani sol şeritçiler mesela bak durdu mesela önündeki beyaz. Herkes ona göre durdu. Biz üçümüzden bahsediyorum ben. 1, 2, 3. Bu güzel bir şey. Koordineli aslında. <laughs> İstemeden koordine oluyoruz. Ay ay. Bir zaten şehirde en önemli faktörlerden biri yol.
Neredeyiz? 5 evlere geldik bile yani, öyle düşün. 80'e geliyorum. Gel. Gel. <coughs> Buyurun hanımefendi diyerek yolumuza devam ediyoruz. Kadınlar çünkü istedikleri böyle şeyleri kaparlar. Şöyle haklarını falan alırlar hemen. Bu biraz zorla oldu demin ama o şeridi biraz zorla aldı benden. <laughs> Olsun. Olsun. Bize zararı yok. Herkes dikkatli olsun da. Çünkü trafik can pazarı cidden. Oh. Burası niye böyle ya? Sanayi bölgesi mi ki burası? Değil. Böyle bir bulut, böyle bir şeye geldi demin. Toz bulutu. Her neyse arkadaşlar, Ataevler'e geldim. Böyle kısa kısa atacağım bundan sonra. Kendinize iyi bakın. Esenliklerle kalın. Bay bay.